Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün en uzun rampa serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bayağı uzun süre olmuş. Yaklaşık bir aydır bu bölümü çekmiyormuşum. Bugün dedim ki bir çap patlatayım ya hemen şöyle bir. Bu aralar böyle nostalji tarzında eski videolardan böyle baka baka yeni videolar çekiyoruz aga. Güzel de oluyor, hoşuma gidiyor yani. Şöyle göstereyim. Araçlarımızı dizdik. Peugeot 206 son gelen arabalardan hepsi böyle. Mazda 350 miydi bu? 350Z var. Burada 5008 var. Berk Güngör'ün, pardon 3008 Berk Güngör'ün arabası. Burada Lada Prio var. Burada 500 SL mi ne var? SL 500 Mercedes'in. Mazda kaçmış bu? Mazda 626 var. Burada 5008 508 var. Volvo 850 var. Audi A6 Quattro. Altını çizeyim, Quattro var ve Mazda 626 ile bugün böyle kıpkırmızı gideceğiz. Tamam bak, böyle kaptıracağız, kaptıracağız, kaptıracağız aşağı. Buradan bir uçacağız. Tamam, böyle havadan süzeceğiz. Gideceğiz ve bugünkü yeni farklı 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 içerikli şeylerimiz var. Tuzaklarımız var. Aga bak. Ya buraya vuracak. Ya tekeri patlatacak. Ya çekiç vuracak ya da cellatta kurban olacak. Bunlardan hepsinden biri olacak. Hadi bakalım diyorum. Sözü fazla uzatmadan Peugeot 206 ile şöyle uçalım. Vay be. Girişi ilk defa bu kadar uzun tuttum. Ben normalde girişi hızlı yapıyordum ama arabaları saymak planımda yoktu. Bir anda yanlışlıkla saydım. Neyse. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olarak destek verebilirsiniz. Like atıp yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyelim. Eski arkadaşlarımıza da buradan selamlarımızı verelim. Araba daha aşağı gitmeden parçalandı aga. Bu araba aşağı gidene kadar. Bu belli cellata yuva olacak. Ben anlamıyorum ya. Bak. O kadar arabanın arasından geçip buraya kadar nasıl geldin sen? Hiçbir şey çarpmadı. Yokuşta sadece takla atarak araba kendini imha etti. Arabamız bu halde. Bunu bırakacağım lan. Şurada kalsın. Tamam mı? Belki en sonunda böyle hiçbir şey çarpmayan arabaları bir parçalarız ama bakalım duruma göre. Son anki duruma göre. Ve 350 Z'mizi alalım aga bak. Bu araba gerçekten güzel ya. Da direksiyonu terse koymuşlar. Aga bak ben burada otururum, direksiyon orada. Bu niye böyle yapmışlar? Bir dakika. Bunun diğer kamerası vardır elbet ya. Bunun içinden zıplayalım mı? Vay arkadaş. Neyse. Olmuyormuş, gidelim. Farklı bir şey oldu. Şu çıkan çift egzoz çıkışı yapmışlar ama sadece bir taraftan egzoz çıkıyor. O da farklı bir şey. Şu sol taraftakine bakmayın hemen bu üstündeki. Onlar eski arabadan bug kalıyor arkadaşlar. Modlarda böyle bir sorun olmaya başladı. 270 ile uçtuk. 270 ile.
Motor yağı ulaşmadı. Oğlum bugün zaten hiçbir şey çarpmadan arabaları parçalıyoruz. Neyse tekerlek patladı en azından ya. Tekerlek patladığı için bir şey demiyorum yani. En azından bir şey takıldı. Saçma bir durum bir şekilde gidiyoruz ya. Şöyle dur, arabayı şuradan çıkartalım. Suda bırakmayalım, kurusun. Soğuk suda bırakırsak araba çeker. Bak. Araba hiçbir şeye bir tuzak vurmadı. Bugünkü arabalarımız farklı. Bugünkü arabalarımız tamamen şeyden etkileniyor. İnşallah rüzgar sesi gelmiyordur. Şunu şöyle iteyim biraz. Bugünkü araçlarımız takla atarak kendini imha ediyorlar. Yani benden kaynaklı değil, direkt kendilerini vuruyorlar. Olur. Olur öyle şeyler olur. Hiç üzülmeyin. Şunu da şöyle durduralım burada. Geçelim sıradaki aracımıza. 3008. Ya ana. Ne alaka lan? Yemin edebilirim bu arabanın içi gözükmüyordu. 2 gün önce hatta bir videoda kullandım. Neydi? Ayrık videosunda göstermiş. İçi yoktu. Bugün nasıl bunun içi var? Ben anlamıyorum ya. Bu arabanın içine araba mı girmiş? Evet. Ulan ne güzel arabamız vardı, bu da gitmiş. Vay arkadaş ya. Format attım bak, bilgisayara format attım. Sırf bu modlar adam akıllı olsun diye ama yok. Gene olmuyor. Olmuyor. Hiç olmuyor. Yapacak bir şey yok. İki araba var şu anda ya. Bunu bir aşağı ince bir bakacağım. Nasıl düzeltebiliriz ya da bunu en son bir bakalım ya. Bak bu da takla attı. Hiçbir şeye ulaşmayacak gibi. Şöyle gitse bari bir cellata yumruk olsa bir. Of. Of. Çok güzel. İlk defa bir araba böyle vurdu ya. Bak içim yağları eridi yemin ederim. Dur. Çıkartalım şöyle yukarı. Şöyle koyalım yere. Bu ya işte bu. Bana böyle gelin ya. En sonunda bir araba parçalandı. Buradan 3008 sevenlere selam olsun. Araba en sonunda parçalandı ya. Bir tane araba en sonunda girdi şuna. Yalnız bir tane de girmedi. Bak bir şeye vurdu. Tekerlek patlamak için tuzağa vurdu. Oradan sıçradı. Bir çekiç vurdu. Yetmedi. Uçtu geldi buradaki duvara vurdu. Helal. Burada bir 3008'e helal olsun alırım. Kardeşim başarılı bir şekilde parçalandı diyorum ve sıradaki aracımız Lada Piorino. Priora pardon. Lada Priora ile karşınızdayız. Bu arabanın da içi güzel. Hoş. Şu direksiyon çok saçma. Yumurta gibi bak. Dönüşe bak. Yumurta gibi dönüyor. Ama genel olarak güzel araba yani. Böyle sade arabaları seviyorum acayip. Ama bak daha gitmeden kendi altını vurdu. Üf nasıl hızlanıyor bak bak bak. Motor bozulacak.
Hararet düştü lan. Ne alaka? Hararet niye düştü? 240. Her iddiasının bu arabanın 240 basma gibi bir ihtimal yok. Bunun bir oyun olduğunu unutmamak lazım tabi de. Hadi şu cellata git, cellata git, cellata git. Uf. Bu yavaşlatıyor. Bu vuruyor. Bak. Orta kafa gol. Ta nereye attı? Oh, burayı da vurdu. Yalnız en uzağa giden araba da bu oldu. Sürüklensin, bir de sürüklensin. Okumadı sürünüyor derler. Bak Lada görüyor musun? Tekerlek ama yerde gidiyor. Burada dikkatini çekerim. Yol tutuş efsane. Bak gene tekerlek yere değdi bak. Burası çok büyük bir detay var burada bak. Yol tutuşunu görüyor musunuz mu? Arabanın tekeri parçalansa bile yere değiyor yani. Daha ne olsun? Buradan böyle çeksem bak tekerlek dönecek bak, görüyor musunuz? Arabanın ne kadar iyi yol tuttuğunu gösteriyor bu. İstediğiniz kadar araba parçalansın, tekerlek yere değiyorsa o arabanın yol tutuşu güzeldir. Bak şimdi. Bak dönüyor, bak nasıl dönüyor tekerlek. Tabi arabayı çekebilirsek. Güzel, sevdim. Lada'nın Priora. Priora. Her neyse artık bu araba işte ya. Değişik bir ismi var zaten. O araç güzel bir şekilde yerde sürüklenmeye devam etti. En son hiçbir şeye vurmayan arabaları tekrar yapacağım. Yani o 206'yı parçalayacağım. Onu söyleyeyim. Araba çalışmıyor. Heh. Çalıştı. Bu çok garip bir araba ya. Sesi de garip, kendisi de garip. Benim araba gaza basasım gelmiyor. Çok sallanıyor böyle, sağ sol yapıyor. Sırf sıraya da var diye bunu yaptım yani. Sırayla yapıyorum bu içerikleri. Arabaları böyle sırayla yapıyorum ki karışmasın. Sırada buydu ama keşke bunu çıkartmasaydım. Yere kondu güzel bir şekilde. Kaya kaya gidiyor. Cellat baba. Oh, cellat vurdu. Buna vur cellat ya. Bu değişik bir araba. Hala motoru çalışıyor. Olsun. Dur ya, bunu ben sevmiyorum. Bunu bir daha bir şey. Dur lan, çok gittin. Şöyle bir cellat sana bir tane daha koysun. Vay arkadaş, cellat koymuyor. Şuna bir vurur musun cellatçım? Ya sırf bu arabayı vurmuyor, sevmiyorum diye yaptıklarıma bak. Bir de kabri böyle üstü açık bir araba yani. Şurada bir bizim çekiç vardı. Şuna bir konsa ya. Ha? Şöyle kalsın burada. Ama şimdi burada bir şey oldu. Biz bu arabayla yaparken bak. Şu arabamız böyle eski yere gitmesi lazım acilen. Vay arkadaş ya. Kalk lan. Yerde yatıyor. Hah şöyle. Haydi be. Bunu siliyorum direkt ya. Sinirim bozdu.
Lan nerede kaldık? Heh, Mazda. Mazda 626. Bu arabanın fanları var. Bu arabanın da gerçek içi çok güzel. Baksana ışıkları falan böyle. Kol olsun falan, bu radyosu falan gerçekten güzel yapılmış. Bak yaklaştırayım. Baksana şu göstergenin kalitesine bak. Işıkları yakınca nasıl geliyor. Hatta bir şey fark ettim bak. Radyonun da ışığı yanıyor. Oha çok iyi. Lan çok kaliteli. Bunu içinden sürelim mi? Bak çok kaliteli bir modmuş. Bunu bir değerlendirelim biz. Bununla güzel bir şey yapalım. Böyle kaliteli modlara karşı bir sevgim var benim. Sen inanırsan her şey yaparsın. Senin inanılmaz bir sevgin var. Sokak arasından gidirsen abi hayran yavaş git. Of, devam ki. Dört teker üzerine konacak. Konamadı. İyi. Sen ciddi misin ya? O kadar arabanın arasından geçti mi harbiden sen? Şimdi bak siz ikinizi en son bir daha yapacağım. Tamam gel bakayım sen şöyle. Şunu tutabilsem bir yerine. Ulan kapısını tuttuk. Abo! <laughs> Hayatımdaki en büyük hatayı yaptım. Arabayı tuttum yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil doğrusu. Bilerek çektim de böyle hızlı çekeceğini bilmiyordum. Değişik bir şey oldu. Çaktırmadan biz gidelim. İlk sıradaki aracımıza geçelim. Peugeot 508 aga. Hem de station wagon. Seversin. Bak bu da çok kaliteli bir mod. Bunun bir tek şu şey mi çalışmıyor? Göstergeleri falan çalışmıyor ama içi falan güzel gene. Şu koltuğun falan oynaması falan gerçekten güzel yapılmış bir şey. Bu Dummy mod var diyorlar. Tamam bak Dummy modu indirdim aga da. Bir türlü bulamadım. Bu Dummy mod nereden aktif ediyoruz ya? Body kısmından mı? Burada bir şey yok ki. Koltuk mu ne yani? Bu Dummy mod nasıl aktif edeceğiz? Bilenler bir yoruma yazarsa sevinirim aga. Ben de şunu bir uçayım. Station Wagon 508. Bunu bir de normalini de yapalım. Hem station hem normal olsun. Güzel olur. Belki normalde çıkartmışımdır, hatırlamıyorum şu an. 239'a hız sınırlayıcı yapmışlar. Güzel. Motor bozuldu. Yavaş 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 yavaş. Bütün lastikleri parçaladık. Arabanın 3 az. Oha. Oğlum, arabanın içi nerede? Arabanın içi burada mı kaldı? Bu tamponlar neyin acaba? Atalım. Hangisine çarptığımızı hatırlamıyorum ki. Sana mı çarptı dayı? Şöyle seni bir düzeltelim. Oğlum çok gitme lan. Benim arabanın ayarı yok.
Yalnız hala içi kullanışlı. Bak kapısı falan açılıyor. Tık. Bak kapatabiliyoruz. Kapı kapanmıyorsa alın çıkartın atın bir kere, tamam mı? Bir arabanın kapısı tak diye kapanmıyorsa kapıyı sökün böyle benim gibi. Alın atın. Önemsiz o kapı. Güzel. Güzel parçalandı. Helal olsun sana. Motor hala çalışıyor. Gidiyor mu? Yok, gitmiyor. Olsun. Ve en klasiklerden, en hızlı, en hızlı demeyeyim de sağlamlardan Volvo 850 aga. Eğer bir baba kızını kaybettiyse hiçbir zaman hata yapmaz derler ya. O derece yani. Dünyanın en sağlam markası. Yalnız ne pati attı be. Bir pati atmaya başladı, durmadı. Allah güzel. Hadi bakalım. Sen bizi şöyle bir güzel bir sonuç ver bize. Parçalan bir şeyler ol. Diyeceğim de Volvo'su. İnşallah Volvo gidip çekici falan kırmaz. Bu çok sert vurdu lan. Araba içi dışı bir oldu. <laughs> Bakın. Böyle bir sağlamlıkta bir araba. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bu oyun zaten, bunu söylemeyi artık söyleyeyim mi söylemem arasında kararsızım ama burada oyuna ben arabaya kötü diyorum. Adam gerçek arabasıymış diye sanki yani. Oyun olduğunu unutmamak lazım kanka. Bu bir oyun. Biz oyundaki modları, modçuların yaptığı modları deniyoruz aga. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tamamen mizah amaçlıdır. Gerçekte böyle bir test yok zaten. Gerçekte böyle bir testi yapamazlar zaten. Ayrı bir şey. Ben bunu eğlence olsun, mizah amaçlı olsun diye yapıyorum. Şöyle, şunu şöyle. Ha şuradan şöyle bir git bakayım. Heh, vur şöyle. Senle biraz oynayacağım aga, Volvo'su sen ya. Sana şurayı da atalım da. Şu seni Vay bir türlü vurduramadım ya. Şunu şöyle bir at. Heh. Hiçbir şey olmadı, en sonunda yanmaya başladı. Bak hala yol tutuyor. İki teker tutuyor. Bir de yanmaya başladı, tam oldu. Neyse geçelim. Audi A6 Quattro. Bak ben Audi'ciyim, tamam mı? Kim ne derse desin Audi bir farklıdır yani. Çok güzel arabalar. Ve hayalet gösterge olan tek mod. Bak. Yaklaştırayım bak. Hayalet gösterge var. Işığı bir açıyorsun. Geliyor ekran. Ve Quattro falan yani bayağı sağlam ve hızlı bir mod. 3.0 bir mod. 3.0 motoru sahip. Sanki Audi satıyorum ya. Pazarlamacılar benim gibi arabayı satmıyordur ha. Lan yolda tutamazsın. Neden? Çok güçlü bir motoru var. Araba bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Daha zıplamadan bu araba bu hale aldıysa zıpladıktan sonra neler olacak siz bilin. Uçmaya bakın, uçuyor araba. Evet.
Vallahi 10 numara oturttu be. Yemin ediyorum 10 numara oturttu ya. Şu arabaya bak. Ne anlat, içine oturan içi dışı bir oldu derler ya, harbi o. Bir dakika şöyle içine gireceğim. Direksiyon falan. Aa, şey çalışıyor, ışıkları hala çalışıyor bakın. <laughs> Hayalet gösterge hala çalışıyor. Nasıl gösterebilirim ki size onu? Bak hayalet gösterge açtım, çalışıyor. <laughs> Bu da ayrı bir şey. Araba parçalanıyor, gösterge çalışıyor. Bu ne demek? Kalite demek işte, anlıyorsunuz mu? Böyle de bir kalite. Arabayı çok güzel attım. Neyse, sıradaki aracımız Mazda 629 muydu? 626. Bu da güzel bir mod. İçi falan hoşuma gitti. Aynı modu iki kere mi yapıyoruz lan yoksa? Aslında. Bak şüphelendim he. 626'yı mı yapmıştık biz? Bakacağım ya. Bir dakika. <laughs> 626 mıydı? Biri 620, ikisi farklı olmasa da. Mazda 620 CF, bir de Mazda 626. İkisi arasındaki farkı bilmiyorum. Neyse çıkartmışız, yapalım. Biri yuvarlak far, biri düz far. Elbet vardır bir farkı diyelim. Şöyle gidelim. Bu mesela pati atıyor. Bir önceki pati atmıyordu. O da güzel. Bunun başka mesela geri geri gitme onda da vardır da. Şimdi geri gittik diye söylüyorum. Çaktırmayın. Şöyle gidelim, atlayalım. Sonra şu vurmadığımız iki araba var ya, onları bir harcayalım ya. Yani bir harcansın onlar, bir parçalansınlar. 245, 250, 260'a dayardı belki de. Şu anda uçtu artık. Of. Vallahi cellat aldı, sardı önce, tamam cellat. Bir bağrına bas dedi, evladım gel. Bir böyle bir yapıştı ona. O ne mi oldu? Aha böyle oldu. Aha böyle olursun. <laughs> Ne oluyor ya kanalı var ya Ceyda abla böyle. Aha ne oluyor? Aha böyle olursun falan diyor ya. Böyle olacağız falan. Ha bunlar öyle oldu işte. Sevenleri ayırmamak lazım. Madem bu kadar sevdin, bir kere daha vur. Oh mis. Oh ondan ona. Bak pasta veriyor. Tek kendini de düşünmüyor canım yani. Şu sıradaki araçlara değil de nerede o? Yapamadığımız araçlar. Şimdi bu arabayı yapamadık. Bunu bir daha yapalım. Bu hiçbir şey vurmadı. Olmaz. Haksızlık. Hatta bunu böyle hızlı bir geleyim lan. En arkadan geleyim. Hızlı bir şekilde atlayalım buradan. Buradan atlarsak yuvarlanmaya başlarız. Aşağı kadar yuvarlanırız Allah. Araba oraya gitmeden paramparça olur ama merak da ediyorum şimdi, ne yapayım yani.
Bu yolun arkası da bir yere gidiyormuş. Bu arkası nereye gidiyor hiçbir bilgim olmadığı için buradan başlayacağım. Buradan gitmeye başlarsak nişanı hızlandırırız. Bu arkaya nereye gidiyor bilmiyorum. Hiç gitmedim bugüne kadar. Bu yüzden gene gitmeyeceğim. Bir araba daha geçememiştik. Hangi arabayla çarpmadık hiçbir şeye. Onunla da geçeceğim. Of. <laughs> Ön tamponu orada bıraktık. Arka tamponu ve tekeri de burada bıraktık. Keşke normal gitseydim ya. Ya. <laughs> Normal gitsem daha hızlı giderdim. Ben dedim ki belki hızlı gideriz diye öyle yaptım da. Vay arkadaş. Buradan yuvarlanmaya başla, aşağı kadar gitsen. Emin ol ki daha hızlı gidersin. Ha şöyle git git git. Geriye mi basayım? Dur ileri basayım. Vay arkadaş. Resmen bilerek gidebildiğim kadar tuzağa kendim götürüyorum. Git git git. Vur lan. Cellat sen vur cellat. Neyse. Pek başarılı oldu diyemem ama gene ufak bir hasar aldı yani. Cellat ufak bir dokunuş yaptı. Bir araç daha vardı, yapamadık. Abi bu muydu? Dur bir dakika. Yok. Bu da değil. Ha bu araba. Bak neydi bu? Mazda 626 bak. Bu farklı aynen bak, bunun içi güzel. Daha güzel. Bir de bununla vuramadık hiçbir şey. Bunu da hemen yapalım. Arkadan falan gelmeyeceğim. Bu sefer normal yolda gideceğim. Arkaya gittik, yapamadık. Dur şimdi. Hazır dakika gelmişken buradan has kadroma selamlar olsun, tamam mı? Bu arabamı, bu arabayı çünkü kaliteli içi. En kaliteli içi şu anda bu. Bu bölümün. Şimdi burada has kadro. Has kadromuza hediye etmezsek olmaz değil mi yani? Has kadromuza şöyle arabamızı hediye edelim. Sizin için. Buradan has kadroma selamlar olsun. Söylemezsek ayıp olur. Aha. Peugeot burada unutmuş. Al işte bizim de tekerimizi söndürdü ya. Peugeot'un parçası yüzünden teker patladı. Takla atmaya buradan başladı. Olsun. Güzel gidiyor. Bak ne güzel yuvarlanıyor. Mis. 10 numara yuvarlandı. Hiçbir şey geri takılmayacak gibi hissediyorum şu anda. Vallahi hiçbir şey takılmadı ya. Bundan manuel. Manuel bir şekilde halleyelim. Neyse. Bu arabalar okumuş araba. Yapacak bir şey yok. Okumuş arabaya zarar gelmiyor. Videomuzu burada bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videonun devamını gelmesi için yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. <coughs> Hangi araçları burada yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin, onu yaparım. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı, zil butonunu açmayı, yorum yapıp like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz bunları yapabilirsiniz. Şu an tam üstümde bir adet BeamNG videosu. Büyük ihtimal bundan bir önceki rampa videom. Sağ çaprazımda da BeamNG oynatma listesinden bütün BeamNG'leri izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.